Buna benzin var mı Ömer abi?
Var var. Tut Latif.
Tutuyorum abi.
İçeri atacak, şunu dışarı atacak. Tamam mı? Unuttun mu? Çek.
Dur abi şu zinciri çıkarak da bir.
Bu şu şase değişiyor değil mi?
Aynen abi, şasesini değiştireceğiz bunu şimdi.
Çekiyorum.
Çek.
Ayakla çekmeyi unutmuyor abi.
Ben zannettim bunu toparlayacaksınız, daha beter dağıttınız.
Sen bak ben birazdan.
Hı. Tutuyorum Ömer abi.
Tut lan.
Şimdi bunun şasesi değişip yeni motor takılacak değil mi?
Hı hı.
Yeni şase ve motor takılacak abi.
Sade mafsal değişecek abi şu.
He.
Bunu sökerken şurasını kırdım ben çünkü.
Ha.
Onu çıkar onu Latif.
Şey nerede?
Arkayı kaldır öyle vur Latif. Öyle çıkmaz.
Şu şu abi.
Yok yok, arkayı kaldır.
Şurayı mı?
Şurasını. Ha, öyle vur. Şimdi vur.
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Çıkıyor çıkıyor mu?
Çıkmıyor. Ha çıktı.
Çıktı.
Çok iyi.
Zaten. Bunun yayını nasıl çıkardı?
Katabilin mi?
Aklımda unuttum valla.
Yok.
Yok değil. Tut şunu. Bardakları çıkar. Şurada adam başı kola at. Yürü. O çikolatadan birini senin, üçünü de bölüştür.
Taktiği o kadar yani.
Ne kadar zor olabilir ki?
beş, altı, yedi, sekiz diye.
Biraz açman lazım Ömer abi.
Kafası karıştı. Kaçtı lan. Lan Muhammed.
Ver.
Onun içinde
Açacaktım da.
Dur ya. Aç, açma şu. Dur, dur, dur. Duyuyorsa bu lazım olur kuşa.
Denk geldi mi? Az yukarı şey yapacağım Ömer abi. Şuradan biraz vur Ömer abi ileri doğru. Biraz daha. Tamam biraz daha. Az bir şey daha. Tamam.
Aman ayaklarım. Aman zaten bırak.
Baba.
Bak.
Tamam geçti. Bir ama öyle söktüm ben bunu.
Çikolata içeride. Bırak bırak. Ben okuyup üflerim de açmaz o.
Tamam.
Gördün mü? Okumanın faydaları. Sen okursan sana da üfür.
Ben zaten okuyayım.
Kaça okuyorsun sen?
Hı?
Kaça gidiyorsun?
İki. İkiye geçtim.
Al götür, daha zam gelmedi. Üçe geçemiyorum. Bu neymiş lan?
Nerede bunun?
Şunu, şunu ittir Latif şöyle.
Bu taktiği de senden öğreneceğim Ömer abi. <laughs> Tamam.
Beni çekince sen ittir.
Ben tutuyorum onu getir ya.
Kerpeteni ver. Arkanda bak.
Ben tutuyorum.
Sana.
Şimdi aşağı mı itireyim yukarı mı abi?
Vallahi içine girdi de nasıl yapıyorsan yap. Sana kalmış.
Ya şunu diyorsun.
Hı hı.
Tamam.
İsteyen.
Çektir abi.
İsteyene koyayım.
Ya söyle isteyince söyle.
Çektirmen lazım abi. Bayağı esnendir ha.
Şuradan yapak. Dur.
Ay üstüne
Oradan olmaz Ömer abi.
Olur olur. Gayet de güzel.
Şu araya şöyle girse var ya. Hı, öyle olmaz Ömer abi.
Çek. Nasıl olmaz oğlum ha işte.
İyi çektirmen lazım.
Heh.
Biraz dönder sen. Sadece dönder Latif.
Bekle abi şu şey.
Latif. Oğlum dönder lan.
Üst tornavida nerede ha?
Güzel.
Hı. Halat da orada kaldı ama.
Allah. Güzel. Muhammed şunu ver çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Bunu mu?
He he.
Zincire.
Ayranı ver.
Ne kadar sıkmak ya?
Geri taksak.
Hı? Daha çıkmadı ki.
Şöyle olacak değil mi Latif?
Hmm. Arka şeyi en sona bağlasak da olur Ömer abi.
Dur dur. Ön zaten ayakta duruyor Latif.
Hmm.
Niye şey yapar?
Ben çok seviyorum.
Kaldır. Oturtur önce.
Oy bacım oy.
Yarama başlar abi.
Hı?
Başı biraz yarama gibiydi ya.
Ama sen motorun bir altına bırak.
Şu zinciri de atacağım Ömer abi.
Hı?
Öbür zinciri de atacağım sana.
Yok lan.
Atacağım atacağım içinde olacak.
At o zaman.
Nerede o?
Yo.
Vallahi hepsini sen aldın.
Yo.
Vallahi yedirmişsin çikolatayı Muhammed.
Ben daha bir tane yedim.
Sen bırak.
Onun ortasında bir mil olacak Ömer abi. Dikkat et.
Yok Latif.
Hı, ben şuradan.
Ters çevirir Ömer abi bunu.
Yok.
Ters çevirir Ömer abi.
Hiç gerek yok.
Daha kolay girer.
Daha kolay girer de. O zaman bize
Arkasından çekicine vurarak girdiriyordum ben ters çevirip.
Sefa abi bak bak.
Bin onun üstünden.
Herhalde turbolu bu.
alttan vur.
Turbolu.
Dur motora dokunma. Motora dokunma gelecek. Bir daha koş.
Çok güzel.
Benim motora yaklaşmayın.
Şimdi verin bak.
Dur Latif. Hah, aynen. Bir dakika ver, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ters çevirdim.
Süper.
Alt takımını da bu şekilde direkt biliyor musun?
Şey nerede?
Milat Ömer abi içine. Şunu.
Kutuyu getirin mi?
<laughs> Ters mi oldu?
Latif var ya. Deniz abi burayı sakın kesme, tamam mı?
<laughs> Kafayı yedik.
Abi burayı kes de.
Burayı özenle bana at.
Arkadaşım.
Yok ya, doğal olsun. Allah, siz tamirci misiniz
Arkadaş.
Bu ters valla.
sanki?
Arkadaşım mensup sanmaz. <laughs>
Az daha kafaya takacaktım motoru, gördün mü Ömer abi?
Siz bunu hobi olarak yapan insanlarsınız abi.
Aynen. Çok güzel. Bak bakayım. Herhalde orada iki, iki tane şey olacaktı ama.
Ama haberleri motor takalım gördün mü?
Tak bak. Zaten sökeceğiz onu sonra. Girmedi mi?
Tamam.
Girdi mi?
Hmm. Şuna biraz daha vuracak Ömer abi.
Hangisine?
Şunu.
Aşağı mı? Değil Latif.
Bakayım. Bak bakayım. Sen oraya biraz daha inecek aşağı.
Aşağı inecek. Emin misin?
Bir dakika abi dur bakalım. Buradan direkten göremiyor musun Ömer abi? Çok bir şey yok arada da.
Vursan gelir aslında ya.
Vursan gelir aynen. Ama işte ağzını yeme riski var.
Oraya bak.
Bura temiz ya, vur vur.
Pek temiz gibi değil Latif.
Temiz temiz.
Geldi. Geldi geldi.
Vur vur vur. Tamam buna.
Evet, çıktı.
Yayının akması bunun bir mesele biliyorsun değil mi?
Hiç sıkıntı yok.
Gerçi mesele diyorlardı bir kere.
Yok. Lan o bu değil.
Ben
Bak o şu mafsal. Ondan sadece bir tane delik var Latif.
Yok yok bu bayağı oldu <laughs> bunu dediğim şey.
Tamam o mafsal işte sen dediğinde.
Yayı çok zor takılıyor dedin ya. Çok sert dedin ya. Bayağı oldu bu laf ama.
Muhtemelen yalan söylemişim.
Abi. Abi.
Hı.
Sen mi?
İşte bu olmaması lazım.
Boşluk mu?
Şunun içinde plastik parça var ya.
Az önce düşen o muydu yoksa?
Bırak.
Tutayım ben Ömer abi.
Yok dostum sen iç, sağ olasın.
Gördüğün her şeyde yapar.
Bilmem mi?
Ben kurmadım.
Bağımının içini birine benzin attıydı.
Rahat girmesi için çeviriyoruz.
Evet.
Abi bunun aslında gres yağı varsa yalasa gibi olurdu biliyor musun?
Gresya var mı Sefa? Baba! Gresya var mı?
Bunun içine var ya bir avuç <laughs> yağ.
Var var, bir şey var değil mi?
Hı, en önemlisi de o zaten ama. Motor daha çalışmadan kompresöre inmiş. Maşallah.
<laughs> Ya ne diyor?
Vallahi bu motoru alabilirim yani Ömer abi senden ha.
Abi
Ne diyorsun lan?
Alabilirsin ya.
gitmiş.
Gitmiş mi?
Evet.
Onu sana satayım lan. Abine söyle alsın.
Yok.
Yok mu?
Yok, gerek yok.
Satayım lan.
Yok zaten zaten benim var bir tane.
Sefa. Gres yağı nerede lan? Doğru.
Onda.
Bağıma sor, bilmiyorum, bağıma sor.
Ha. Tamam. Boka benzer bir şey var ya.
Bunu mu Latif?
Evet. Bunu alıyoruz.
Bu işteki sıkıntı ne şimdi?
Bu buradan niye geçmiyor artık?
Böyle çevresini alıyoruz.
Motor
Rahat girmesi için.
Bak istersen Sefa abi.
Ondan sonra çevirerek itiyoruz böyle. Birazcık zor girecek gibi. Evet.
Süper. Tamamdır o iş.
O olmaz.
Burada sen buldum bir tane.
Orta mil kalın geliyor sanki.
Bununla alakalı Ömer abi.
Lan oğlum orta mil kalın geliyor şu.
Aha girir işte.
Nasıl girecek?
Bak şuraya yapacağım Ömer abi. Bir dakika dur hele.
Oğlum şurası kalın geliyor. Şurası Latif.
Neresi? He. Orası geniş mi?
Şu at.
E, dar mı geliyor orası?
Bir nevi yani. Sade çatan aslık yeter. Değil mi?
Hmm.
Az daha almak gerekiyor.
Biraz daha almak gerekiyor da.
Bayağı dar orası.
Ama da böyle olmaz lan ya.
Şeyle vursan çekişle gitmez mi?
Gider.
Girer abi şimdi.
Çekiş. Burada.
Hı.
Hı. Girdi.
Gelecekti.
Ömer abi çıkaracak onları.
Süper.
Niye?
Zincirleri takacak ya.
Deme Latif.
Hı. Deneme için şimdi bir şey demedim yani, deniyor ya.
İyi, çok güzel. Nasıl çıkarıyoruz lan biz bunu?
Burayı içine takmazsan takamam bir daha.
Ha şuradan.
Şuradan kurtarır Lat- Latif onu.
He şuradan.
Bunu kurtarıp içine atmamız lazım abi.
Alt alt ayaklıktan.
Getir Latif. Tamam o içer Latif, getir şuradan sok.
Ah, bu da onun içine olacak.
Bir dakika ya. Ona gerek yok, onu bırak Latif.
Ben ben motorun zincirini
Latif onu öyle bırak. Yok yok.
Heh, böyle kalması lazım Ömer abi.
yaptım, bisikletin zincirini yap, ya, yaptım şu şu bisikletin zincirini de yaptım ha.
Aynı şey. Senin Allah'ına kurban. Benimkini yaptın mı?
Hı?
Benimkinde.
Oldu mu? Şunu mu?
Mama burada bir daha kayboldu.
Amortisörü sökmen lazım Ömer abi o zaman.
Niye? Bir tane bir daha kayboldu.
Yoksa ucu girmez.
Civata.
Bak bura.
Efe abi bunları buraya koyuyorum ha.
Buraya koy, buraya koy. Onlar oradan buraya.
Tamam.
Şu mu? Ha, şimdi.
Muhammed onlar vida mı? Benim sabrım olsun ya.
Tamam. Motorun yapayım.
Dur Latif onu da şey yapma. Şu öndeki şeyi sıksana bir.
Yok kelebeğe çarptım abi gerçekten.
Latif şunu oradan şuraya ufak ufak vursana. Şuraya.
Senin tarafı mı?
Bir dakika dur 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 vurma tamam.
Yittiriyorum ben burada.
Vur bakayım ufak. Yavaş yavaş vur. Vur vur vur.
Tamam.
Çok güzel. Vur biraz daha. Elini ittir Latif de. Vurma vurma tamam. Orayı taktın mı? Kerpeten yanınızda mı? Ne lan?
Bir dakika motoru yere indirebilir miyiz Ömer abi?
Niye?
Zinciri şey ayakta almak gerek.
Al.
Tamam Ömer abi.
Emin misin olduğuna?
Hı. Şöyle.
Ters aşağı doğru.
Bu şekilde.
Hayır. Tam ters.
Şöyle.
Aynen. Öyle mi lan?
Böyle mi?
O yanlış Latif.
Şöyle gergelenecek ya Ömer abi.
Nasıl öyle?
Bak şöyle olacak ya Ömer abi şimdi. Şu şekil olacak. Hem alttan çekecek hem de üstten dönecek.
Bak bak biz anlıyorsun da.
Ha, şöyle.
Öyle değil mi? Anladın mı?
Altta yay var biliyor musun? İki tarafa da değmesi lazım bunun bak, görüyor musun Ömer abi?
Bak şöyle oluyor. Şunu sök.
Ha, şöyle mi diyorsun?
Şunu sök şunu bakayım. Şimdi o da nasıl biliyor musun? Şöyle.
Ne? Bisiklet diyorlar buna.
Öyle zaten. Bak biz biraz şu tarafa verelim. Şimdi dene bakayım nasıl bir şey. Oldu mu? Getir biraz daha.
Girdi herhalde Ömer abi ha. Girdi.
Ya Latif ya böyle olacak. Ya da şöyle olacak.
O öyle oldu mu? Bir, bir şekilde durması gerek abi.
Hı. Ulan geldi aldı şöyle gitti desen. Tamam böyle olacak. Latif şöyle getir.
on yıldan beri yatan motor değil mi bu?
Böyle olmaz Latif. Niye biliyor musun? İzin üstten gelecek. Az önceki gibi.
Hmm.
Ben çözdüm olayı, sen dur.
Aynen abi, doğru söylüyorsun.
Abi, ama sen yukarıya incir toplamaya gittiydin ya, babam çağırdı seni.
Sus lan başlatma. Güzel. Şurada bir kapak olacak. Ha şurada.
Buradaydı.
Hani oradaydı?
Az önce buradaydı.
Tamam neyse şimdi çalıştırayım ben Muhammed, çok konuştum. Allah'ım inşallah çalışır ya.
Muhammed şu telefona bakmam geldi.
Ya nerede?
Cebimde cebimde bak bana kim arıyor?
Göster bana, göster bana.
Açın mı?
Tamam ver ya.
Hani çalıştı.
Vallahi öyle Ferdi ya, biraz motorla uğraşıyordum ya.
Biraz sıkı çalışıyor.
Dur.
Niye biraz sıkı çalışıyor?
İyi mi?
Vallahi yani motorla uğraştım
Kapağı.
Şurada bir kapak olacak şurada.
Ferdi abi, motor bozuldu.
Bu renkte. Bul bakalım onu. İçeridedir. Kapının oraya bak içeri.
Ha, burada mı?
Bekle.
Nasıl da buldum ama.
Aferin lan sana. Latif abiyle daha hızlısın.
Kapak.
Haberleşirik Ferdi amca ya. Var ya.
Kastı. Burada hala bir sıkıntı var ya.
Benimki işte.
Hatayı bulduk.
Hatayı bulduk vallahi. Hatayı bulduk da şunu, şunu bırakmayaydık ya.
Sonu, sonunda. Motor on yıldan beri yatıyor yani. Normaldir o kadar.
Olabilir abi.
Yerlerini unutursun abi.
Aynen. Yapan mühendis mezarına ters dönmüştür şimdi başta.
İki tane motor söktük, bir tane motor yapıyoruz. İki motordan bir motor çıkıyor yani.
Şu motor da çıkabilir, hiç belli olmaz.
Çıkabilir.
Motorun şuralarını getireyim mi?
Latif şunun vidası neredeydi?
Sen neydi oğlum Ömer abi, ben hiç sökmedim motor.
Vallahi Latif. Aha elime geldi lan rastgele. Dur bakayım.
Hadi bismillah hadi.
Öyle kırılmıyor ya da ayarlama yaptım, ikisinden biri yani.
Bu sefer olacak abi.
Bütün işler ters gidiyor amına.
Ne?
Bütün işler ters gidiyor amına.
Ne olacak?
Ömer abi biraz soğutman lazım ha.
Zincir mi yapıyorsunuz?
Ömer abi soğutman ha.
Uğraşacak dertim şuna bak ya.
Şuna şimdi karbüratör bağladık mı tamamdır o iş. Bitti yani.
Bitti mi işi?
Bunları getireyim mi?
Biter aynen. Çok bir şey kalmaz.
Latif.
Gaz alası maz alası öyle şeyler var. Onu sıkacak. Tamam bunlar da sıkar bunu.
Sıkar o zaman.
İlk başta Ömer abi bunu sıksan <laughs> olmaz mıydı?
Köpek geldi.
Hangisini?
Bunu ayak çıkar dedin ya yani.
Latif. Allah.
Bak hele somun niye üste geliyor değil mi Ömer abi?
Aşağıya.
Somun.
Bırak abi. Önce bir vitasına bak. Şimdi ne uzun attım anlarsın artık.
Anladım.
Biraz daha çöktürebilir miyim ya? Oldu mu? Tamam.
Abi abi.
Aşağıda tuttu değil mi?
Evet.
Sefa sekiz P versene bana.
Serçe yaramıyor mu?
Dönüyor mu lan hala?
Çok.
Şimdi buraya gel, babam çağırıyor. Şimdi,
Şurada kaç oradan.
Lan Sefa bunu neyle taktınız öyle?
Onu barlepiyle bağladım.
Bana kör düğüm yapmış. <laughs>
Çıkarsana, kessene onu.
Kes kes.
Durmam, şu altıma bir şey almam lazım. Sizin kadar uzun değilim ben ama.
Kerpetenle kes onu.
Abi abi ben senin üstüne bineyim.
Latif bu çocuk niye senin gibi yaratıcı fikirlere sahip?
Gene yetişeyim.
Bir dakika bakayım, onun içinde tel vardı. Şunu bir dakika, bir dakika ver şunu bana.
Bir dakika dur. Sefa. Yay. Yay nerede?
Ya nerede lan abi?
Kucağında yay.
Muhammed?
Bırak.
Bu tarafına.
Bak şimdi.
Biraz uzatmamız gerekecek herhalde. Tamam. Gibi yani bana göre.
Çalıştırabilir mi abi?
Karbüratör nerede abi? Ha, karbüratörle mi uğraşıyorsunuz?
Oğlum tamam bırak onu. Getir.
Getireyim mi? Artık o geliyorlar ama. Nerede?
Zaten canavarı zor ayarladık ama.
Evet.
Hı? Ne abi?
Yıldız tornavidayı getir Muhammed.
Tornavida.
Ee, Yıldız tornavida nerede?
Bu mu?
Olmaz o.
Bardaklar. Abim. Nuri abi sen bardak nerede?
Yeter Latif. Tamam. Hı?
Bunun ısıtıcısı da yok değil mi?
İyi mi?
Elimizi boyar gerçi de.
Tamam hadi bakayım. Benzin.
Şuradaki benzin yağ.
Yani kısa mı geldi Ömer abi?
Oldu mu? Yok Latif elleme.
Yok yok iyi.
Ver benzin Latif. Yeter Latif yeter yeter.
Oldu mu? O kadar benzin çalıştırırsa çok iyi. Yarısı yağ yarısı benzin.
Ha burada.
Getir Muhammed kapağını.
Efendim.
Birimiz tutar birimiz çalıştırır artık, öyle bir şey.
Hmm.
Hadi bakayım iyi. Ateşi verelim de. Falan olur.
Sefa valla bağırtıra bağırtıra geliyor bir şey yok.
Kesin şöyle.
Sen de gaza bas Sefa. Benzini çek, daha yeni çekiyor benzini.
Mobiletten söktünüz de onu. Ben ucunu alayım hele biraz.
Sefa onlar değil. Ya onlar değil.
Ucunu alacağım, bekle.
Onlar şu şeyin şeyi. Ben kestim onları.
Karın şeylerdir onlar.
Karıştıracaksın daha iyi.
O onun o boştaydı zaten, ona taktım.
Onlar da değil.
Onları hiç öyleydi, hiç el değiştirmedim.
Onlar hiç değil Sefa.
E niye vermiyor o zaman? Tut lan kabloyu bu şeye, bu şeye. Sen oradan tut.
Peugeot'a göre taktım vallahi ben.
Latif kabloyu bu şeye tut.
Nerede kablo olacak?
Oradan değil.
Ya ver bana. Bunu.
Tamam veriyor.
Veriyor.
Ömer abi sen gaz ver.
Neymiş yani?
Benim elimde dur.
Bunu biraz
Ya.
Helal helal. Yok ayıp. Onu Sefa. Al onu bir. Lan yok. Buraya Çok basma, çok basma, çok basma. Bırak onu, bırak. Yavaş silindir çıkıyor ya. Bak hele şunu çek, bırak onu bir düşsün.
Bir bırakın.